Selamlar sevgili arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeni bir survival bölümüyle beraberiz. Uzun zaman oldu. Diğer serilerime ara verdim biraz. Ara vermek zorunda kaldım daha doğrusu. Çünkü onları arkadaşlarımla oynadığım için herkes sürekli müsait olamadığı için bir sonraki plana attım diyelim. Daha nadir gelecekler yani. Bu videoda yeni bir seriye başlıyorum. Artık Minecraft'ta yıllardır beklediğim bir güncelleme geldi. Bunu biliyorsunuz hepiniz. 1.18 güncellemesi, dağlar ve uçurumlar güncellemesi. Ya bu güncellemeyi uzun zamandır bekliyordum ben şahsen. Mojang sağ olsun bunu sürekli erteledi, erteledi, erteledi. Yine eksikliklerle çıkartmış olsa da bir şekilde çıkarttı artık. Videoyu anlatayım. Nasıl bir seriye başlıyoruz onu söyleyeyim. Bildiğiniz Vanilla 1.18 Hardcore'a başlıyorum. Ama sanırım konsepti biraz farklı olacak. Çünkü sürekli aynı dünya yapısında, aynı dünya jenerasyonunda sıkılmıştım. Hazır böyle bir güncelleme gelmişken dedim ki kanalımda hem temel bir seri olsun, hem sürekliliği olabilecek bir seri olsun, hem de eğlenirken öğretebileyim bir şeyleri. Minecraft'ı yaklaşık 8 senedir falan oynuyorum sanırım. Tam tarih kestiremiyorum. İlk sürümlerinden beri oynadığım bir oyun. Şimdi yavaştan videoya geçeceğim. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi yani böyle bir seed seçtim kendime ve yani şu andan bile heyecanlıyım. Yapmamız gerekenler klasik zaten. İlk önce ağaç kır, yemek topla, maden yap, kendine bir ev yap vesaire vesaire. Sürekli bu işlerle geçiyor başlangıç. Kanalımda da sürekli <laughs> yeni serilere başladığım için bu aşama beni biraz sıkıyor artık. Size şöyle de bir ayrıntı vereyim. Bu benim sanırım dördüncü olması lazım. Dördüncü video girişim. Şöyle sürekli videoya giriyorum ve ölüyorum. Profesyonel bir oyuncu olduğum için sürekli ölüyorum. Çok güzel seedler bulmuştum. Çok güzel yerler bulmuştum ama yani öldüğüm için hype'ım kayboluyor. Tekrar videoya girmeye başlıyorum. Sanırım bu sonuncu denemem olacak ya. Artık ölmek istemiyorum. Artık biraz daha dikkatli oynayacağım. Ve gördüğünüz gibi şuraya bakın ya. Ya köy. Yani Mojang ne kadar şey yapsam da yani artık Mojang sanırım gözüme girmeye başladı ya. Çünkü benim dediğim gibi Minecraft'ı ilk oynamaya başladığımdan beri beklediğim bir güncelleme bunlar. Aynı şekilde mağaralar da. Mağaralar da çok tatlı. Mağaralara aşinayım. Şöyle aşinayım. Ben sürekli mod oynadığım için biliyorsunuz bir Caves and Cliffs diye bir mod var. Orada mağaraların aynısı. Hemen hemen. Ya o kadar büyük mağaralar görmüş müydüm daha önce? Görmemiştim. Ya modda şu anki Mojang'ın orijinal şeyine göre o kadar büyük şeyler yok. Mağaralar yok. Daha stabil buradaki mağaralar. Daha çok birbirini tamamlıyorlar. Ve bu beni heyecanlandırıyor. Vanilla'ya biraz yabancılık çekiyorum. Şu yönden yabancılık çekiyorum. Ben sürekli dediğim gibi modlu oynadığım için bu Minecraft'ı. Yani sürekli bir minimap, sürekli böyle bir emotlara falan şey yapmaya çalışıyorum. Ama bu serimiz Vanilla olacağı için maksimum emote kurarım herhalde. Emote modunu kurarım. Daha fazla bir şey koymam. Yani elim sürekli bir backpack falan arıyor. İnekleri gördüğümü seviniyorum. Ulan diyorum artık backpack yapabileceğim. Sanırım Vanilla oynamayı başaracağım ben ya.
Okey, şu anlık temel ihtiyaçlarımı karşıladım işte. Baltalar, kürekler vesaire, bunları karşıladım. Şimdi yemek zamanı. Sanırım burada bu kadar hayvan vardı. Biraz köye geçeceğim. Köyde bakalım neler var. Şeyi fark edersiniz arada, onu da söyleyeyim size. Bakın arada bir böyle chunklar sanki yüklenmiyormuş gibi, arada bir siliniyormuş gibi oluyor. Bu 1.18'in girdiğim bütün haritalarında böyleydi. Bir tık sanırım bunda bir sıkıntı var. Hani chunk yükleme mevzusunda biraz sıkıntı olabilir. Köyde inşallah bir golemimiz vardır ya. Köyün yerleşkesi bu arada çok iyi ya. Baksanıza etrafa. Çok güzel olmuş yani. Çok cuk oturmuş buraya. Sanırım akşam oluyor. İlk gecemizi burada atlatabiliriz. Şöyle yataklarını çalayım bunları. Şu ev güzelmiş. Şu eve geçeceğim. <laughs> Bu ev benimdir artık. Ya şu doğallık yani beni benden alıyor ya. Bakın her yerim kar. O birazdan tepelere de çıkacağım. Köyde sanırım saman balyası yok ya bu köyde. Şurada var birazcık. Başka yok. O yüzden hayvanlarını öldüreceğim biraz bunların. Aslında vazgeçtim hayvanlarını öldürmekten. Bir zaman burada takılabilirim belki. Bu köyde takılabilirim. Bunlar bana biraz yemek sağlayabilir. O yüzden öldürmeyeceğim, vazgeçtim. Ve yine her zamanki şansım gibi ben sanırım yine bu köyde de demirci bulamadım. Bu köyde de demirci yok sanırım. Ama Iron Golem'i öldürebilirim. <laughs> 3 tane. Az yetersiz ama olsun, yapacak bir şey yok. Bu da iyidir. Bu köyün yerleşkesi gerçekten hoşuma gitti ya. Buraya sanırım çökerim şu evlerin birine. Ya da bilmiyorum, güzel bir yerleşke bulabilirsem oraya da çökebilirim. Oraya da kendi evimi de yapabilirim. Biraz dağın zirvelerine çıkacağım. Bu dağ değil de diğer dağydı sanırım yüksek olan. Oo, dağın arkaları da varmış. Oo, çok iyi. Keçiler. Keçiler çok iyi. Selam. Tiplere bakın. <laughs> Sesleri çok iyi ya. Bayılıyorum keçilere. Köyde yukarıdan böyle görünüyor. Çok güzel ya. Aa! Lan düştüm. İmdat. <laughs> Donuyorum. Aa, kalplerim donmaya başladı. Aa, hayır. İmdat. <laughs> Dağda mahsur kaldım. Aha, burası da şey bak. Buraya da atlayamam. Bakın aradaki fark belli oluyor. Şunlar batanlardan. Görüyor musunuz? İçinden geçebiliyorum. Bak bunlar biraz daha şey, pürüzsüz gibi duruyor. Bunlar da biraz daha pürüz varmış gibi, buzlanmış gibi duruyorlar. Bunlar biraz daha farklı. Ağzımdan çıkan şey duman falan çok iyi ya. Ama bu benim için tehlike. Hayır, bir daha battım. Şöyle bir şey yapacağım. Donmamak adına yapıyorum bunu da. Bakın. <laughs> Tavşan kadar hafif. Artık üstünde yürüyebiliyorum. Artık üstlerinde durabilirim. Ama içine giriyorum tekrar. Ama üstünde yürüyebiliyorum. Çok iyi. İçine girdiğim gibi de zıpladığımda direkt yukarı atıyor zaten beni. O yüzden dağlara çıkıyorsanız <laughs> yanınızda mutlaka bir botunuz olsun. Deriden bir botunuz olsun. Ay, aklım çıktı ya. Düştüm diye var ya. Şöyle bir yüksekten artık alçaklara doğru bir inelim ya. Çünkü yüksekte korkuyorum. <laughs> Bundan önceki ölümlerim hep yüksekten olmuştu. Yüksekten düşerek ölmüştüm. Artık yüksekten düşmek istemiyorum. Wow. Aşağısı çok güzel. Ama inmek istemiyorum şu an. Herhangi bir gelişmişliğim olmadığı için işte itemlarım vesaire şu an birinci seviyedeyim daha. O yüzden biraz gelişeyim. Biraz kendime çeki düzen verim. Ondan sonra ineceğim hemen madene. Atları normalde öldürürdüm ama şu an deri ihtiyacım Pek yok gibi ya. Çünkü ineklerim falan var köyde. Onları biraz yetiştirerek bir şeyler yapabilirim. Ben yavaştan köye doğru kaçayım. <laughs> Gece oldu çünkü. Geceyi atlatalım. Ha, üstümde yatak olması lazım. Ha evet, çok iyi. Burayı geliştirebilirim. Ufak bir build yapabilirim buraya. Aslında güzel olur. Ama şu anlık yeterli gibi. Şu an zaten fazla bir şeyim yok. Bu seri için çok güzel build fikirlerim var. Biraz girebilirim bu bölümde o işlere. Eğer aklımdakileri yapabilirsem, uygulayabilirsem bu seriye çok güzel fikirlerim var aklımda dediğim gibi. Şimdi yemeklerim ısına dursun. Ben biraz daha ağaç kazıyım. Biraz daha ağaca abanayım ben. Çünkü madene ineceğim. Yanımda ağaç olması lazım. Ki zorluk çekmeyeyim madende. Böyle bir 20 tane falan olsa yeter sanırım. 20 tane kütük olsa yeter. Okey, sanırım şu an yeterli bu kadar ağaç bana. Yemeklerimi de alıp hemen madene ineceğim. Biraz da madenden birkaç kare göstereyim size. Çünkü madenler de çok güzel. İnanılmaz büyükler yani. Yani yıllardır şunu şey yaparım ben. Hani şu konsepte önem veririm. Daha çok yapmak isterim. Dağ altındaki köyleşmeler, nasıl diyeyim yani. Dağ altındaki yerleşmeler, işte büyük bir mağaraya köy yapmalar falan benim çok hoşuma giderdi eskiden. Görürdüm hani builder'lar falan yapardı. Derdim ya çok güzel, ben de yapmak istiyorum derdim ama girip o tarz bir mağara bulamadığım için geri adım atardım o fikirden. Tabii onlar o zamanlar bunları modlarla yaptıkları için bu tarz oluşumları. Ben de yeni başlamışım daha oyuna. Bilmiyorum o zamanlar nasıl yapıldığını. Hep canım kalırdı. Şimdi artık sağ olsun Mojang eklediği için artık ben de sanırım böyle yerleşkeler yapabilirim. Ve bunu survival'da yapmak bana acayip keyif verecek sanırım. Selam. Görüşürüz. Ev abimizin de sanırım. Gelip arada bir kontrol ediyor beni ya, ne yapıyor bu evimde diye de. Burası artık benim. <laughs> Burayı artık daha göremez. Şimdi şurada bir açık maden görüyorum. Şuralar hep açık maden. Oralardan dalmayı düşünüyorum. Kendime aslında bir şey yapsaydım. Bir tane daha demirim olsa aslında bir kova yapıp öyle giderdim de. Maalesef demir bulamadım başka. Biraz tehlikeli görünüyor burası ama. Okey, güvendeyiz. Şimdi şöyle, bu arkadaşlar zorda olduğum için bana biraz fazla vuracaklar. O yüzden gördüğünüz gibi biraz damage almamaya dikkat etmem lazım. Haritanın seedini büyük ihtimal paylaşırım sizinle. Videonun altında veya açıklamasında veya şeyinde olabilir. Yorumlarda paylaşırım büyük ihtimal. Bu arada açıklama kısmında Discord'um da var. Discord'uma gelerek ileriki zamanlarda yapacağım etkinliklere katılabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda etkinlikler düşünüyorum abonelerim arasında. Dediğim gibi Discord'a katılarak siz de bir <laughs> şans elde edebilirsiniz. Beraber oynayabiliriz. Mağara sürekli beni bir yerlere çekiyor ya. Buradan da git, buradan da git der gibi. Sürekli böyle farklı kollara ayrılıyor. Hoşuma gidiyor. Çok fazla creeper var ya. Dikkatimi çekti de. Oo, hiç sevmediğim bir ses. Bebek zombi. Baksanıza abi ne biçim vuruyor hayvan ya. Ya zombiler normalde de çok vuruyor ama şimdi bebek zombiden kaçmak biraz işkence. Çok hareketli. İmlecinizi oraya hemen getiremiyorsunuz onun üstüne.
Wow. Oha oha. Şuraya bakın. Bu ne abi? Of of of, şuraya bakın. Mest oldum yemin ederim var ya. Kendime bir an önce bir zırh yapmam lazım. Fazla vuruyorlar bana. Burada Lush Caves'ler var. Lush Caves'e gideceğim. Lush Caves'ler neyse. <laughs> Lush Caves'e gideceğim. Biraz burada safe'de olabilirim. Biraz burada bir şeyler ısıtayım kendime. Demirleri ısıtayım. Kendime biraz zırh yapayım. Ondan sonra mağarayı biraz gezelim. Biraz tadalım bakalım nasıl bir yer. Ve tamamım. Şöyle iki tane de iki kovada şey yaptım. Su yaptım. Aksolot falan bulma ihtimalim var. Onları bulduğumda derken buldum. Aa balıkmış lan, çok sevinmiştim ya tüh. Balık çıktı ya tüh. Aksolot sandım ama çok tatlıydı. Aksolotmuş. <laughs> Aksolotmuş lan. Yanlış görmüşüm. Merhaba. Evet iskelet ama olmuyor. Ayıp oluyor bak burada. Bak burada biz bir iş peşindeyiz. Sen bize ayıp yapıyorsun şu an. Burada bir balık ölmüş sanırım. Aa bir tane daha. Ne kadar tatlı. Sarılar daha güzel ya bu arada. Sen git. Aa 3 taneler. <laughs> Oley. Yavru şuna bakın. Lan yerim seni. Allah'ım tiplere bak. Ben sanırım bunlardan <laughs> bir tane daha alacağım. Ben hangisini aldım? Sarıyı aldım. Şu kahverengiyi alabilirim. Ya şunları hala değiştirmemişler. Hangi renge göre olduğunu hala değiştirmemişler. Tebrikler Mojang. İşini güzel yapıyorsun kardeşim. Mağara bir şey değil mi bu arada? Devasa bir yer ya. Çok güzel, çok tatlı bir yer. Ya büyük olmalarının tek dezavantajı moblar. Moblar yani size yani daha uzaktan görüp gelebiliyorlar hemen yanınıza. Bu biraz sıkıntı. Ve fazla mob olması sıkıntı. Çok fazlalar. Zırhı yapmak ama iyi oldu çünkü bayağı bir vuruyorlardı. Şu an fark etti. Bayağı bir fark etti. Aklımda şöyle bir şey var. Kanalın ismini bayağı bir diye değiştirsem mi? <laughs> Çünkü sürekli kullanıyorum. Bayağı bir, bayağı bir, bayağı bir, bayağı bir. Artık videolara bayağı bir sayacı koymam lazım sanırım. Yoğun bir iskelet saldırısı altındayım. Kaçacağım hızlıca. Sana ne oluyor sana? Şuralar sanırım biraz daha derinlere iniyor. Biraz daha derinlere ineceğim ama creeper'lar beni gördü. Ama ben şimdi iki kovamı da şey doldurdum. Aksolot doldurdum. Nasıl yapabilirim? Gerçi demirim var. Demirlerimle tekrar bir kova yapabilirim. Zombilerin sanırım görme kapasitesi diğer moblara nazaran daha fazla. Çünkü hani diğerleri görmüyorken bizi, onlar direkt bize fokuslanıyorlar. Of of of, mağaralara bakın ya. Ya çok iyiler ya. Kaçtayım ben şu an? -8'deyim. Artık şu Warden'ı da ekleselerdi tadından yenmeyecekti ama maalesef her zamanki şeyini yaptı Mojang ve erteledi. 3 sürüme böldüler. 1.17 için duyurdukları şeyleri 3 sürüme böldüler. Sanırım en başarısız oldukları şeydi bu. Güncelleme sürümleriydi. Bayağı da bir eleştiri aldılar zaten bu konuda. Büyük ihtimal daha geciktireceklerini düşünmüyorum.
Şimdi şöyle bir şey var aklımda. Bu evi diyorum ki yıkayayım. Buraya büyük, biraz daha büyük bir şey yapayım. Hani bir müddet burada kalabileceğim bir şey. Çok küçük çünkü burası. İçeride <laughs> adım atacak yer yok denilecek kadar az. O yüzden burayı yıkasım var ya. Şey de güzel, konumu da güzel. Bütün köyü görüyoruz buradan. Bir müddet burada kalabilirim hiç yoktansa. Gerçekten yoruldum açıkçası. Yani yaklaşık bir 4-5 saattir oynuyorum herhalde. Birçok maden yaptım, birçok kazı yaptım. Evi yaptım. Ev beni acayip yordu ya. İnanılmaz yordu. Şöyle yordu. Altı katında hiçbir sıkıntı yok. Burayı güzelce çıkartabildim oranın şematiğini. Ama çatısı inanılmaz yordu. Ya yapıyorum yapıyorum hoşuma gitmiyor. Ahıra benziyor. Sanki ahır yapıyormuşum gibi geliyor böyle. O yüzden hiç beğenemedim. Sürekli bir değiştirdim. En son dedim ya bu kalsın yeter artık, daha uğraşamam. En son gittim Discord'da arkadaşlarıma gösterdim. Dediler ahıra benzemiş biraz. Dedim daha değiştiremem yani bu kadar. <laughs> Benden bu kadar build çıkıyor. Şurayı anlatayım. Evi anlatayım yani. Burada bir olayı yok. Buraya büyük ihtimal birkaç build daha yaparım. Birkaç süsleme yaparım. Burası böyle boş kalır.
Buradan belki bir asansörle aşağı inerim. Belki de öyle kalır yani. Burada pek kalmayı düşünmüyorum zaten. Burası da yani sandık odamsı bir şey. <laughs> Buradan kollara ayrılırım diye düşündüm. İşte büyü için, cart için, curt için bir şeylere giderim yani buralardan. Bir şeyler bir şeyler yaparım. Ya dediğim gibi inanılmaz yoruldum. O yüzden kaydı noktalayacağım. Spawner aramaya koyulacağım. Biraz XP lazım bize. Büyü basmamız lazım. İşlerimi hızlandırmam lazım biraz. Spawner'ı da şöyle söyleyeyim. Artık canlı yayınlara başladım Twitch'te. Açıklamada linkim var. Kanal linkim. Orada büyük ihtimal canlı yayınlarda akşamları oynayarak orada arayacağım büyük ihtimal. Şöyle de bir şey söyleyeyim. Yayınlarda lav yükseliyor vesaire giriyoruz. Bir SMP'miz var. Orada sizin de katılabileceğiniz. Orada oynuyoruz. Yayınları kaçırmayın. Akşamları oluyor genelde. Yani 6-8 arası oluyor. Dediğim gibi linkim açıklama kısmında. Benden bu bölümlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz, devamlı gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Yorum yaparak da bana destekte bulunmuş olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.